Furkan abiniz yani daha ne yapsın? Bu adam, bu lavuk. Şimdi yayın açmalarını bekliyorum. Şimdi <clears throat> çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Arkadaşlar bugün yayın sardı bu arada. Sarmadı mı? Of, 1,5 saattir yayındaymışız ha, bir şey diyeyim mi? 1,5 saat yayın yapmışız.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ahmet ne yapıyorsun ya?
Vallahi yürüyorsun can o yayın açıyor.
Kanka bizim az önce yayın bir karıştı var ya.
56 yaptım ortalığı.
Ortalık 56 oldu. Editleri görürsün. Hepsini repostlayacağım bu arada. Şimdi
Aa bak chatte herkes yazdı, onu unuttum yapmayı ya. Sarışını mı açacaktım Furkan, unuttum onu ya.
Aa niye açmadın sen onu?
Unuttum dostum ya. Herkes söyledi söyledi.
Furkan. Sen yine gitti ha.
Furkan mesaj atıyor ya. Sen ne yapıyorsun abi? Görüşemiyoruz dostum.
Efendim Ahmet.
Vallahi
Efendim. Efendim.
Kanka sorunlarım varmış diyor chat. Üzgün diyorlar. Ne oldu?
Ya vardı da hallettim sorunları.
Hepsi bitti mi?
Yani bir tane falan kaldı. O da önemli bir sorun.
Evet, yazmayın ya.
Yardım edebileceğim bir şey var mı bu konuda?
Yani bence en çok sen yardım edebilirsin bu arada.
Ben edebilirim en
Ne konuda? Ne konuda?
Ne konuda?
O konuda mı?
Kanka.
Bilmem artık. Bir konuda
Furkan, o konu o konu mu dostum?
Hangi konu?
Furkan söylesin. Bana yakışmaz.
Ne ya? Yok bir şey. Yok bir şey.
Furkan klima açık kalmış ha evin, üşüme hasta olma.
Saçma şeyler yazmak istiyorum.
Ben gideyim klimayı kapatıp geleyim.
Benim Kafayı yiyor şu an.
Sen bir kapat gel.
Var ya inanılmaz saçmalıyorlar.
Bak Furkan hemen geldi. Kapattın mı?
Hemen kapattım geldim.
Sağlığına sağlığına.
Hiracım teşekkür ederim.
Genin içinde.
Arkadaşlar herkes bir çift tıklasın, şu beğeniyi bir yükseltelim ya.
Ahmet Eroğlu.
Sen ne yapıyorsun Efe? Nasıl gidiyor?
Ahmet Eroğlu.
Vallahi dostum yokuş aşağı hızlı gidiyor ya.
Ahmet Eroğlu.
He canım.
Senden destek bekliyorum.
Bana niye Efe Eroğlu dedin oğlum?
Ahmet Eroğlu dedim oğlum.
Ha.
Destek veririz kanka. Madem en büyük desteği biz verecekmişiz. Rahat ol.
Rahat mı oluyor? Emin miyiz?
Yanındayız chat. Değil mi? Sorunu öğrenebilsek çok güzel olur.
Efe duydun.
Berencim yalan olduğunu biliyorum.
Atmıyoruz mu ya PK? Atmıyoruz mu PK?
Kanka Damla da açacak diye onu bekliyorum.
Tamam bir daha mı açacak?
Damla senin yanına gelsin istiyorsan.
Ha.
Çağır.
Çağır.
Ne güzel muhabbet, aynı evde yaşıyorlar kanka. Furkan biz niye kardeş olmadık ya?
Biz de kardeşiz kanka, bakma kimlikli o.
Zaten kardeşiz dostum. Tifi teşekkür ederim. Thank you.
Sallana sallana.
Mesela ben şu an evden çıktım. Kalacak yerim var sende mesela.
Zaten her zaman kapım açık.
Biliyorum dostum benim. Söylemene bile gerek yok yani.
Yok kanka.
Kanka hep
Muhabbeti ayıktın mı?
Damla kendi
sallına sallına gel.
kanalından açıyormuş.
Tamam tamam açsın. Efe.
Kanka sorunu anlat çözelim.
Yayın sana. Ara beni. Yayın sana.
Arayacağım seni.
Ben mi?
Ben bu arada gidiyorum he. Yazlığa gidiyorum.
Yazda mı gidiyorsun?
Nereye?
Kumburgaz'a kanka, Celaliye'ye. Biraz tekneyle mekneyle gezeyim dostum. Alayım tek başına bir kafa dinleyeyim ya.
Arkadaşlar şöyle şeyler yazmayın chat'e. Lütfen bakın.
Efe.
Furkan bir şey soracağım sana. Ben teknede yayın açsam ban yer miyim kanka kendim kullanırken tek başına?
Kanka onu bilmiyorum. Ben atıyorum.
Kanka ben araba kullanırken yedim.
Araba kullanırken ben de yedim.
Yanlışlıkla aldık. Sorry.
Go go go!
Lakasan mo yung ano, phone mo.
Let's go, let's go! Oğlum bay bay. Buradan çıkmıyor bunlar oğlum.
I don't even understand you guys.
Ahmet'e bak, parmak arasından bakıyor abi.
I have a girlfriend. Please go.
Vallahi I don't have a girlfriend.
They have girlfriends.
Benim kız arkadaşım yok bu by the way.
You guys have girlfriends?
Abi benim de yok kanka, ben niye böyle yapıyorum ki?
Harbiden he, Furkan'ın da yok ki.
Kral. Bu adam kral.
Aa, <laughs> sen kimi aldın oğlum ya?
Kanka biz niye kaldık şimdi? Sen niye çıktın kanka?
Ahmet sen niye aldın birini?
Ben.
Sen.
Efe sen niye aldın kanka?
Aha geldi.
Kanka vallahi benim kız arkadaşım yok.
Geldi. O geldi. Evet o geldi. İşte o geldi.
Dın dı dı dın dı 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 dın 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 dın.
Ahmet senle yayından sonra bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın ya?
Bir şey konuşacağım.
Ve o geldi.
Hoş geldin. Oldu mu? Oldu.
Chat ne yazıyor?
Biz şu anda hala... <gasps> Ay bu çok değil mi?
Hak'tan girdi lan yayına Furkan. Hak'tan girdi yayına.
Bak ben bunu böyle diyordum.
Chat ne yazıyor?
Ben o zaman yanlış yapmışım.
Bak gelecekteki düğünümün kornaları çalıyor.
Burada da çalıyor. Benim de.
Efe.
Allah Allah yapma, orada nasıl çalıyor ya?
Efe.
Tesadüfe bak.
Efe.
Furkan. Hayırdır oğlum?
Ben geldim ben.
Kapıyı kilitle lan.
Ben çalıyorum kornayı şu an, kapıdayım ben.
Abi düğünün kimle?
Ahmet kapıyı kilitleyin Ahmet.
Kanka biliyorsun.
Ahmet kapıdayım, aç kapıyı, çalıyorum kornayı.
Biliyorsun.
<laughs>
Hava 50 derece.
Ya Furkan.
Ne oldu ya? Niye gülüyorsunuz?
Aa.
Aşkım çok güzel oldu da.
Evet, o zaman onu tekrardan şey yapalım.
Aslında
Ahmet.
Hayır canım.
Arkadaşı kim ya arkadaşı?
Tekrardan yapalım. Önemli olan senin beğenmen.
Kim ya?
kim?
Abinin abine yok. Sen anladın beni, konuşturma beni.
Boş ver boş ver.
Neyden bahsediyor?
Anlamadım.
Arkadaşı var ya arkadaşı.
Boş ver boş ver.
Ha, benlik bir şey mi soruyorsun?
Yok yok boş ver.
Bilemem kardeş.
Efe boş ver.
Kanka hiç o muhabbetler değil hiç. Harbi değil.
Ben bilmiyorum muhabbetleri.
Evet.
Arkadaşlar Efe kanka, Efe diyorum Furkan. Benim chat çok saçma şeyler söylüyor.
Ne diyorlar mesela?
Ne diyor?
Kanka alışayım da önceden. Ne bileyim ama benim chat niye böyle kafayı yedi bilmiyorum.
Ne oldu oğlum?
Kanka çok saçma şeyler, çok saçma. Çok saçma şeyler yazıyor.
Şaşma Ahmet şaşma. Ne yazıyorlar ya?
Çok saçma. Gecenin içinde.
Ama bir şey diyeyim, bu chatlerde kimine saçma kimine normal gelebiliyor ya.
Çok ama alışık değilim ya.
Hangisi? <laughs> Bence bu.
Değil mi?
Hayır yani öyle değil genel olarak.
Bekle. Olabilir.
Bana da çok saçma şeyler yazıyorlar yani.
Gözünü aç. Ya
Bana da yazıyorlar.
Eline yapıştı.
çıldıracağım şimdi.
Damla.
Efendim.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Damla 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 değerini kaybedince anlarsın.
Çok iyiyim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bugün kahvaltı nasıl geçti?
Çok iyi geçti bu arada.
Güzel geçti.
Ben gelemedim ya.
Ahmet gelemedi ya. Of.
Ben gelemedim.
Tüh. Ahmet gelemedi. Tüh.
Nasıl gelemedi?
Ahmet yok muydu?
Ahmet çok...
Allah.
Ahmet gelemediği için üzüldüm.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Sen onları çıkar, ben
Şu an yayındakilere bir şey demek
Aa bak bak.
tekrardan yapayım.
istiyorum. Chat, benim son videom çok bildiği gibi bir video değil yani.
Sen onları çıkar, ben tekrardan yapayım sana.
O yüzden onu çok takmayın.
Bak çıkardım taktım bak.
Çok başka bir olay.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız? Şu an ama onlar benim sesimi duyuyor lan. Ben onların sesini kapattım ama onlar beni duyuyor. <laughs> Neyse. Chat'im yazıyor ya. Biz sizi arayacağız chat. Neyse tamam konuşacağız. Sonra konuşacağız, biz seni arayacağız chat. Geldim.
Furkan.
He?
Hak'tan bana beklenen mesajı attı kanka.
Anladın mı?
Anladım.
Konuştuğumuz muhabbet.
Evet, kardeşin uçuyor gidiyor buralardan. Beni bir daha göremezsiniz.
Olay muhabbet.
Yayın da açmıyorum bu saatten sonra.
TikTok'u bırak sil.
Ben evlilik hayatına giriyorum.
Gir gir.
Gözüküyor.
Takım elbiseyi giyeceğim, bir buket
Ne oldu?
Çıktı mı?
çiçek.
Ne oldu ya?
Biz yapamıyoruz.
Yo olmuş gayet bence.
Efe kanka hala Efe diyorum. Ya abi iki Efe var. Furkan.
He.
Kanka sorun ne söyle çözelim. Vallahi kafayı taktım. Çok merak ettim.
Kanka yani her şeyi hallettim.
Ne sorunu ya?
Dediğim gibi bir tane sorun kaldı. Onu da en iyi sen çözebilirsin yani.
Vallahi benim chat sorunları yazıyor kanka. Ben sorunları bazılarını okudum.
Ne sorunu?
Ben söylemiyorum abi. Furkan söylemek isterse söyleyebilir.
Chat öğreniriz ya. En kötü yayından sonra öğrenirim. Ben şu an chat'e alışırım. Chat çok saçma şeyler söylüyor da.
Sonra söyleriz ya, acelesi yok abi.
Şeyden biz niye PK atmıyoruz?
Abi
Furkan 400 bin olunca açıklasana kanka. Chat'ten öyle mesaj geldi.
Bakayım.
kanka Ahmet'le bireysel özelden konuşabileceğimiz bir konu.
Ha, ama benim chat tahmin etti kanka.
Kanka öyleyse
Bence de aynı mevzudan bahsediyorsun.
Yok.
Bir şey diyeceğim, ne ya? Olay ne, ben hiçbir şey anlamadım.
Boş ver Damla, boş ver.
YC'nin. Ama sen niye makyaj yapıyorsun yayında? Kuaförde misin?
Kuafördeyim abi.
Dur gözlerini
Şu an bir şey yapıyoruz. Çilek makyajı deniyoruz.
Bence gayet iyi de makyaj yapıyor Ahmet. Sen niye öyle dedin ki kuaför demeyiz falan.
Dur, hareket etmeyeceğim.
Ne bileyim.
Bence Ahmet Damla'ya makyaj yapsın, video çeksinler.
Ben Damla'ya.
Evet, ya da Damla sana.
Ben abime.
Hadi o Damla.
bakayım. Ay bu çok güzel oldu.
Kanka yani çok merak ediyorsan Efe var ya aynı kanalda videolar.
Oha, çok güzel oldu.
Var mı? Ben hiç görmedim.
Senle beni
Var var.
Yenile yenile, refresh, yeni video.
benim ailem benim.
Abi bu
New video.
Değil. Değil.
Bunu tekrar.
Canlarım sizi çok seviyorum canlarım.
Canlarım.
İyi ki varsınız canlarım.
Furkan şu mu kanka?
Seni seviyorum canlarım. Çok.
Çok güzel.
İyi ki varsınız.
Çok güzel.
O video ne kadar güzel olmuştu ya.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu duygular çok tarif edilemez duygular.
Çok çok güzel. Çok.
Efe çok tarif edilemez duygular.
Ben tarif ettim kanka, o duygular burada.
Arkadaşlar sizden rica ediyorum chatime şöyle saçma şeyler yazmayın.
Çok.
Yazmayın lütfen.
Ne yazıyorlar ki?
Kanka. Of. Kafayı yiyeceğim.
Canlarım, sizi çok seviyorum.
Bakayım.
Vallahi ben de çok seviyorum.
Canlarım, iyi ki varsınız.
Anladım ben sorunu.
Her şeyimsiniz.
Ben.
Bu duygular yani tarif edilemez duygular.
Biraz daha yukarı takacağız aslında.
Gerçekten çok farklı duygular.
Bakayım. Oldu mu?
Kelimelere sığdıramıyorum.
Kelimeler kifayetsiz.
Kelimeler kıyafetsiz.
Evet.
<laughs>
Biraz daha yukarı.
Ben çözdüm galiba ne yaptığınızı da.
Biraz daha yukarı
Şu mu?
takacağız.
Alayım.
Onu al. <laughs> Ahmet şu kanka.
Bana bir enerji geldi. Bana bir enerji geldi.
Oğlum ya.
Benim bir cringe'lik damarım tuttu.
O mu? Efe o mu?
O kanka.
Benim bir cringe'lik damarım tuttu Ahmet.
Bak bir şeyler konuşuyorlar işte ama anlamadım.
Oğlum ya. Ben de ama nasıl çözdüm olayı?
Kanka Allah çarpsın.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten iyi ki varsınız.
Furkan'ım.
Efe. Şimdi var ya. Sen var ya sen.
Kanka yarıldım Allah çarpsın.
Olay ne?
Ama senin mükemmel bir tespit.
Kanka yakaladın değil mi direkt?
Hemen.
Olay ne?
Karşılık verdim.
Biz seni arayacağız Damla.
Ben seni arayacağım.
Karşılık verdim.
Evet Furkan seni arayacak.
Ben bir şey söylemiyorlar.
Of ya.
Oldu mu?
Siz nereden ayıktınız bu olayı? Of.
Dur bir dakika.
İnsan, insan,
Bak bak bak.
İnsan insanı böyle sever mi?
Oldu mu? Diğer tarafta.
İnsan insanı böyle sever mi?
Sever mi? <laughs>
Sever mi lan? <laughs> Vardı ya Efe. Efe arabada video çektik ya. Sever mi lan diyorum ya.
Sevmez.
<laughs> Kesin net.
Canlarım sizi çok seviyorum.
Kız dedi bay bay. Dalga mı
Canlarım.
Canlarım, bir tanelerim, aşklarım.
geçiyorsun sen ya?
Kız dedi.
Çok destek veriyorsunuz. Gerçekten sağ olun canlarım.
Efe.
Canım.
Sen var ya sen.
Ben yakalarım dostum, ince atarım yani.
Boş ver. Abi olay ne?
Olay yok.
Bu arada benim chatte anlayanlar var ya, Allah çarpsın.
Arkadaşlar bu arada
Ne olayı ya? Neyi anlaşılıyor?
Hazreti
<laughs> Oo, benim chat ayıktı kanka.
Neye yıktı oğlum?
Hazreti Yosef bu arada arkadaşlar ne alakası var? Hazreti Yosef'den bahsediyorum ben.
Chat ne oluyor?
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Kocaman bir aile olduk canlarım.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ailem benim her şeyim.
Furkan seni arayacak, Furkan seni arayacak.
Furkan kanka sana bir şey soracağım. Sen ben mi olmaya çalışıyorsun kanka?
<laughs>
Ben ciddi soruyorum. Hani yaptığın hareketler falan.
Derken
Ay sorun ne?
Yok dostum vallahi senlik bir şey yok.
sen ne alaka? Ben
Bir dakika.
Ne alaka ya?
nasıl sen oldun?
Bak bak nasıl sinirleniyor bak.
Çakmadı, çakmadı işi. Neyse.
Bravo!
Anladım ben de.
Vallahi sabaha kadar alkış tutarım burada. Ahmet senin aklın ne güzel çalışıyor bu oğlum. Zehir gibi çocuk Allah çarpsın. <laughs>
Beğendin mi yoksa biraz daha takayım mı?
Kanka koltuğu kıracağım şimdi dostum.
Oldu ya Mali.
Kanka bir de
Değil mi?
Hı hı.
Tamam. İstiyorsan incelerden tekrardan takabilirim bunlardan.
Kapıyı sıkıyorum kapıyı.
Kesin.
ama en sonunda çakmasa olan bana olacaktı ama bana trip atacaktı.
Furkan alındı. Ama muhabbeti ayıktın değil mi Furkan?
Ben de ayıktım.
<laughs> Damla bile ektiyse tamam.
Abi chat ayık.
Hatta ilk dediğinde anladım.
Çek de ayık. Çek de ayık.
İlk dediğinde anladım.
Ama bu arada ben Furkan'ı dışlarım aga. Efe ben Furkan'ı dışlarım kanka.
Dışlar. Oğlum biz PK niye atmıyoruz?
Harbi.
Çok sıcak.
Vallahi yapıyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka.
Seni seviyorum.
Güzel.
Çok güzel.
Böyle çok özellikler sürüyor. Ay, nereden geldi bu?
Öyle.
Güzel.
Hangisi?
Ben bu arada
Güzel çok.
bir 15 dakikaya kapatırım.
Ben de bu PK'dan sonra kapatırım. Damla seni bir arayacağım yayından sonra.
Telefonum donuyor. Tamam.
Sen ara o muhabbetleri bir anlat.
Arkadaşlar
Chat'te dönen muhabbetleri bir anlat. O anlamadı.
Neyi ya?
evet hani tamam dostuz falan da ben bir Efe'ye geçeyim bari en sonuncu olayım arkadaşlar.
Anlamadım.
Arkadaşlar herkes bir çift tıklasın.
<laughs> Ya şey çıkar mısınız?
İlk hediye 3 katıymış he arkadaşlar.
Ay Marina.
O yüzden ben aslan olursam çok iyi olur.
Oldu mu? Beğendin mi?
Vallahi süper.
Ben.
Hepinizi yenerim burada.
Vallahi destek verdiniz bugün gerçekten bu arada sağ olun.
Bu arada ses kapatabilirsin. Ciddi
Seni seviyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Baby
Taraftar çıldırdı, olayı merak ediyor. <laughs>
Ben hala hala anlamadım.
Ben hala aynı yerdeyim.
Ben hala
Bekliyorum aynı caddede.
<laughs>
öyle kumralım benim adım neydi?
Adı neydi Kumral bunun?
Orada
Efe.
Oldu mu?
Oldu mu?
<laughs>
Yine çok kırmızı oldu.
Ama bence güzel ve yeterli falan
Kanka koltuğu kıracağım yemin ederim ya kanka. Arkadaşlar bir tane kalp alabilir miyim?
Çok mu güzel Efe?
Ama çok güzel.
Çok mu güzel Efe?
Bayağı güzel kanka.
Çok.
Çok güzel, çok güzel, çok
belki.
Sırtladım koltuğu kanka.
güzel, çok güzel.
Kirpikleri çok güzel olmuş. Bu takma kirpikleri sana hediye edeceğim. Buradan.
Ama ben bu ilk muhabbete aklımda çok güldüm ha.
Çantam benim.
Tifi, Tifi bir tane kalp.
Ay bu kirpiklerim çıktı mı ya?
Arkadaşlar bir tane kalp alabilir miyim?
Ben dedim bunlar bir şey.
İki katını açalım.
Gerçek gibi duruyor bunlar.
Dedim bunlar bir makara yapıyor da ne?
Evet ya burada bir
Çaktım.
Yayında olanlar çaktı mevzuyu.
sıkıntı var ama orada kirpik düştü. Bence orada kirpik düştü.
Arkadaşlar.
Tifi help me PK ya.
Lan durun lan.
Oğlum lan.
Ölün lan. Durun lan.
Vallahi chat ayık kanka. Benim chat harbi ayık. Benim chat var ya çok. Ondan dolayı ayık. Furkan sen ayıktın değil mi?
Gel bana zindanım ol gel. Ben bugün var ya bu yayında o kadar eğlendim ki bir şey diyeyim mi bu arada?
Furkan anladı da benim için. Hocam ben de kanka 2 saattir gülüyorum, sesim kısılacak benim yakında.
Bu arada 1 saat 40 dakikadır yayın yapmışım bu arada.
Kanka bende 18 dakika olmuş.
Bu arada yani uzun bir yayın yapmışım bu arada, bir şey diyeyim mi? Bu arada.
Arkadaşlar herkes bir çift tıklayabilir mi by the way?
Bu arada by the way.
Ahmet caddeye ne zaman çıkıyoruz iki bekar?
Cadde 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 cadde.
Ne zaman çıkalım? İki bekar mı?
İki bekar. İki bekar.
Üç değil mi?
<coughs> Tıkandım.
Oo, Furkan'ın başım bağlı.
Kimin başı bağlı ya? Nasıl oğlum?
Hangi başın bağlı Furkan?
Ne başı bağlı ya?
Bize başın bağlıysa söyle yani.
Damla senin başın mı bağlı Damla, ne diyor bunlar?
Başım ne? Ne oluyor? Olay ne?
Furkan klimayı kapat koş.
Furkan caddeye gelmiyor.
Koşuyorum.
<laughs> Arkadan göz. Ne yapıyorsun?
Koştum.
Efe.
Kapattın mı?
Herkes
Koştum geldim caddelerden.
Ama bence çok güzel oldu.
çalış.
Çok tatlı oldu.
Evet chat. Bak bir iki kişi harbi ayık ya chatte. Mevzuya.
Arkadaşlar şöyle şey bakın chat.
Sana da yapalım. Video çek.
Kanka Furkan sence bana ne yazıyorlar?
Şey yazıyorlar.
Ben ayıktım.
Yani kanka bak normalde sinirlenirim de. Muhabbet bana çok yakın.
Dostum böyle şeylere takılmayacaksın ya. Bırak relax
Kanka
Ahmet niye
hayatına devam edeceksin.
Abi
sinirleniyorsun?
bana
biz yani bize de yazıyorlar.
Ahmet niye sinirleniyorsun Ahmet?
kanka sinirlenmiyorum ki.
Bize de yazıyorlar.
Normalde sinirlenirim bilmesem ama TikTok kitlesini ben biliyorum. Relax'ın.
Ahmet niye sinirleniyorsun? Olabilir öyle şeyler.
Baba rahat olacaksın. Yokuş aşağı salacaksın kendini. Uçacaksın gideceğim buralara.
Rahat ol, ölümlü dünya, ne olacak?
Göklerde kartal gibiydi.
Ne olacak Ahmet, bir şey olmaz.
Kanka bence de bir şey olmaz chat'in böyle bir şey yazmasına. Ben takılmıyorum çok fazla.
Oo benim chat fena şeyler yazıyor ha.
Benimki zaten şu an
Benim de.
Yazmayın.
400 bin ol diyor, diyor 400 bin ol diyor, öyle diyor yani.
Bakayım Furkan sen 400 bin oldun bence dostum. Aa hala olamadın lan.
Yok olamadım.
Ben 300 bin olamadım ya hala.
198.400.
Biz de 52.600'de kalmışız.
Kanatlarımla.
Ben inşallah 500 bin.
Arkadaşlar son 10 kişi 1 milyon olacağım. Furkan sana bir şarkı açacağım şimdi.
Ben kaçıyorum şimdi, kapatacağım.
Tamam
Şarjım.
Ben de birazdan.
bekle oğlum, bir bekle bir şarkı açayım gidersin ya.
Ben kaçıyorum. Konuşuruz, ararım ben seni.
Sen Damla'yı ara önce.
Ahmet.
Ne?
Sana bir yapalım.
Kumralım.
He canım.
Kumralım. Kendine iyi bak Ahmetçim, kumralım.
Sen de kardeş. Ciao.
Damla kendine iyi bak, görüşürüz.
Bay bay.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Efe görüşürüz.
Damla sen dama kapatıyor mu?
Dostum.
Ben de
Görüşürüz Furkan.
Ahmet benden sana. Benden sana Ahmet.
Berat teşekkür ederim aşkım.
Ya oğlum ya ne yayın yaptık he. Dur şunu alayım da ayıp olmasın. İstek atmıştı çok, kapatacağım. Yağmur alamadım, bir yayın yapıyorduk. Yarın yaparız seninle yayın. Tamam, kapatacağım şimdi.
Hadi bye.
Sana iyi yayınlar, hadi bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum. Gençler sizi çok seviyorum gerçekten. Bu arada bugün bana çok destek oldunuz. Gerçekten iyi ki varsınız canım ailem. Her şeyim, hayatımın anlamları. Siz bana destek olduğunuz sürece ben böyle karıştırırım ortalığı, rahat olun. Biz bayağı güçlüyüz ya. WhatsApp grubuna gelin de orada bir sohbet muhabbet döndürelim. WhatsApp kanalı şeyde. Şimdi WhatsApp story atarım yine WhatsApp kanalına. Evet, linki koyarım. Story'e ve profilde var zaten. İyi geceler. Herkese iyi geceler. İyi ki varsınız. Tekrardan söylüyorum. Kocaman bir aileyiz. 400 bine ayak basıyoruz, az kaldı. Son videolarıma gidersiniz, yorumlara gelirsiniz. Gayet çok da eğlenceli bir yayın yaptığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir yayındı bu. İyi geceler. Lan.
Söyle kumralım. İçin sızlamaz mı?
İyi kapatıyorum ben, hadi görüşürüz.
İçin sızlamaz mı için?
Zuluyor, hadi görüşürüz.
Hadi git buradan, kaybol.
Oğlum ya. Öpüyorum gençler, hadi bay bay.
Herkes için destek veren. Vallahi 53 bin az kalmış. Teşekkür ederim takip eden herkese. Şuradan artı butonuna basarsanız da çok mutlu olurum. O zaman veriyorum şarkıyı.
Sahip olduğum her şeydi, her şeyimi alıp gitti.
Bana ayarlayacakları kızı bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum da şu an siz bilmiyorum diye bilin. Size de sürpriz olur hem. <clears throat> Yok kopyalamayın da.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevgilim çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Açıklama. Arkadaşlar açıklama için bazı şeyler çok erken. Hala anladı. Anlayanlar var aranızda da. Anlamayan da çok ya. Az önceki yayını izleyenlerin hepsi anlamıştır bu arada ya. İlk baştaki yayın arkadaşlar. Yayının başında Hako, ben, Damla. <clears throat> Sen 12'ye gitmiyor muydun? Geldiklerinde beni arayacaklar. Aa ben ne çanta hazırladım, ne başka bir şey yaptım. <clears throat> Vallahi şarkıyı ben açmıyorum, kendi açılıyor. Aha vallahi birini aldım. Kimi aldım lan?